Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir günlerden Perşembe, saatlerimiz on altı sıfır dokuzu gösteriyor. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle diliyorum. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz bugün gündüz programı Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak dokuz koşuluk programla start almıştı. Burada Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olmuştum. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk güzel bir programla tamamlanacak. Ben İzmir ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza destek vermenizi, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımız yirmi üç bin sekiz yüze sadece bir kişi kaldı sevgili yarışseverler. Desteğiniz olursa kanalımız çok kısa bir zaman içerisinde yirmi dört binleri de bulacaktır. Buna canı gönülden inanıyorum ve bütün arkadaşlarımızın bu konuda duyarlı olmasını, kanalımıza destek vermesini önemli rica ediyorum diyerek ben yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir Perşembe İzmir akşam yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. İzmir'de on koşuluk bir program var. Dolayısıyla ikinci altılı ganyan programın onuncu koş, beşinci <laughs> özür dilerim arkadaşlar. Programın beşinci koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim on bir numaralı Karacalar. Gerçekten eşkal olarak çok beğendim. Gerçekten çok kaliteli safkan izlenim veriyor. Özellikle safkanın koşu stilini A Karaca'ya da benzetmedim değil arkadaşlar. Gerçekten A Karaca gibi kendinden emin fulelerle, güçlü aksiyonlarla koşuyor. on bir numaralı Karacalar bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken safkandır. Bu safkana rakip olabilecek isim de yedi numaralı Hadi Gel. Gerçekten bu safkan da eşkalini çok beğendim. Özellikle anne tarafından Dayı Bey gibi bir safkanın torunu, Joker temsilcisi yedi numaralı Hadi Gel de bugün Halil Kaplan idaresinde ikinci şanslı isim olarak düşünülmeli.
Yine iki numaralı Balbanu gerek çimde koştuğu gerek kumda koştuğu iki yarışta da sürpriz şekilde üçüncülük, iki, iki güzel üçüncülük elde etti. Bu safkan da bana göre bugün bu gruba diş geçirebilecek düzeyde bir isim. Bugün Muhittin Ok arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Balbanu, yine üç numaralı Kumral Ada ve bir numaralı Big Boss isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da beş numaralı Zafir isimli safkanı çok beğendim. Demir Döven'in temsilcisi beş numaralı Zafir çok güzel bir dördüncülük elde etti. Özellikle sonlarda çok istekli fülelerle, istekli ataklarla yarışa saldırdığını gördüm. Bugün Mertcan Çelik idaresinde benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Yine bu safkana sıkı rakip olarak Kurtel temsilcisi dört numaralı Turaç Bey Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak. dört numaralı Turaç Bey de bugün özellikle son güzel dördüncülüğüyle burada değerlendirilmesi gerekir. İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine sekiz numaralı Çiğ Tanesi, yedi numaralı Çavdar Güzeli. Evet arkadaşlar, son iki isim vereceğim. on iki numaralı Ünlü Yar ve dokuz numaralı Hisar Güzeli isimli safkanlar burada bana göre ayrılmadan yazılması gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe çim piste koşulacak. Handikap on yedi yarışıyla devam edecek. Burada beş numaralı Bora Bey bu gruptan üstün kalitesiyle ön plana çıkan bir isim. Özellikle çimde koşmuş olduğu yarışlar çok etkileyiciydi. Son yarışı grup bir koşuda koştu ve çok uzun mesafeden etkilendi. iki bin sekiz yüz mesafede koştu. Bugün yine uygun rakiplerin son yarışı biliyorsunuz Oğuz Bey Boylu, Özçevik, Cevher, Aşık Bey, Akşa, Akşı, evet Aşık Bey gibi safkanlar arasında koştu. Dilim dönmedi. Akşam Aşkabat'ı söyleyemedim arkadaşlar. Bunun için de özür dilerim.
Arkadaşlar burada beş numaralı Bora Bey ilk şans vereceğimiz isim. Yine bir numaralı Goben takibimdeki bir isim. Bugün özellikle son zamanların çok çok popüler aprantilerinden Mertcan Akın idaresinde dikkat diyerek ikinci şansı vereceğim bir numaralı Goben'e. Yine yedi numaralı Prens Kora ve altı numaralı Plevneli isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı. Burayı banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle kalitesinin bu gruptan daha üstün olduğuna inandığım bir isim. Evet arkadaşlar, Sayın Gökçe Kameroğlu'na ait Aprove temsilcisi yedi numaralı Ravello tam mesafesinde koşuyor. Özellikle Barış Kurdu arkadaşımız idaresinde yaptığı bir galobu çok beğendim. Barış Kurdu arkadaşımız safkanı hazırlıyor, öyle diyeyim. Ee, hangi galop arkadaşlar? Evet, okuyacağım şimdi. Evet, Ravello'nun yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yaptığı binli bir sıfır iki sonlu yirmi dört rahat elli altı kiloyla. Evet, Barış Kurdu arkadaşımız idaresinde yaptığı galobunu çok beğendiğim yedi numaralı Ravello'yu ben yarış sever arkadaşlarıma bin üç yüz mesafe çimde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da yedi numaralı Hitit Kız bana göre ön planda düşünülmesi gereken safkandır. Joker temsilcisi Haber Batur torunu yedi numaralı Hitit Kız bugün Çetin Ok idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Son yarışında da Çetin Ok idaresinde güzel bir dördüncülük elde etmişti. Yine bu safkana rakip olarak üç numaralı Kahraman Kan son yarışında yine yedi numaralı Hitit Kız'ın dördüncü olduğu koşuda gerilerden geldi. Özellikle e, eşkali ile dikkat çeken bir isim. Biraz nefes eksiğinin olduğunu gördüm o yarışta. Ama safkan ben kaliteliyim dercesine koşuyordu. Bugün Mustafa Çiçek arkadaşımızın ikinciye binmesiyle ben üç numaralı Kahraman Kan'ı da ilk iki safkan içerisinde mutlak suretle değerlendirmekten yanayım. Yine bu iki safkan dışına safkan arıyorsanız bir numaralı Edlos isimli safkan. Bu safkan da bir Demirkır torunu, bir Uçanoğlu temsilcisi. Yine Sinan Özen arkadaşımız idaresinde piste çıkacak olması bir avantaj. Özellikle son üçüncülüğünde Sinan Özen idaresinde çıktığı bin üç yüz mesafe çim koşusunu çok beğenmiştim. Bugün bir numaralı Edlos'u da kuponlarda bulunduralım diyerek altılı Ganyan'ın son ayağına, kapanış koşusuna üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışına geçiyorum. En çok merak ettiğim yarış arkadaşlar, çünkü beğenimi kazanan birkaç safkan var. Özellikle o safkanlar arasında yarışın nasıl biteceğini merakla bekliyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza iki ay katılmak isteyen arkadaşlarımıza yüz elli, üç ay katılmak isteyen arkadaşlarımıza da iki yüz lira yapılabilir. Sevgili yarışseverler, grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazabilirsiniz. Rakam ile yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. YouTube'da yorumlar kısmına yazı ile telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da Gmail adresimize rakamla da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okan güner t v at gmail nokta com sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuzda e, arkadaşlar kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Özellikle Ekim ayı bize çok uğurlu geldi. yirmi dört binin üzerinde, toplamda yirmi dört binin üzerinde ikramiye kazandırdık. Umarım bundan sonraki ayda, Kasım ayı da bu şekilde gider arkadaşlar. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız dediğim gibi e, YouTube'a ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar özellikle son yarışında sizlere bir şey izah etmiştim. İkinciliğini çok beğendiğim, bariyer dibinden adeta usta atlar gibi gelen, tam ben kumcuyum dermişçesine koşan ve çok güzel bir ikincilik yapan safkan diye sizlere tarif etmiştim. Evet, yedi numaralı Moving Song son yarışında bariyer dibinden gelmedi. Gerilerden, dış kulvardan geldi.
Ve bin dört yüz mesafe kumda bin dört yüz bir yirmi yedi, yirmi, yirmi yedi gibi bir derece yaparak e, gerçekten çok etkili geldi. Rakiplerini ekarte etti ve çok rahat bir şekilde geride bırakmasını bildi. Bugün bu safkan tercihen banko olarak da denenebilir. Ancak burada çok beğenim kazanan bir safkan daha var arkadaşlar. Bilmiyorum, belki sürpriz çıkar. Yarıştan önce A G F'lere bakmama yeminim var. on dört numaralı Ting Pink isimli safkan. Arkadaşlar bu safkanın son yarışını izleyin. Son yedinciliğini izleyin. Gerilerden nasıl bir atakla, nasıl bir sprintle geliyor. Gerçekten hayretler içerisinde kaldım. Bugün özellikle sert jokey seven safkan Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Özellikle sürpriz arıyorsak öncelikle on dört numaralı Ting Pink isimli safkanı, Doktor Fon temsilcisini düşünelim. Yine on yedi on dördün dışına çıkması durumunda yine beş numaralı Nicky Run Tayland'daki günlere geri dönüş sinyalleri verdi. Çok rahat bir yarış, çok etkili bir yarış kazandı. Son koşusunda şartlı üç yarışta yine Halil Kaplan arkadaşımız idaresinde birinci gelmişti. Yine bir numaralı Caliente'de gerçekten grubun kaliteli, grubun nitelikli ismi bugün bir numaralı Caliente'de kuponlarda bulunmalı. Yerimiz varsa biraz daha büyük oynuyorsak altı numaralı Uçsuz Bucaksız isimli safkanı da, yani ekür safkanları da altılarımızda bulundurabiliriz. Şimdi ufak altılı ganyan analizime geliyorum arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız çok eleştiri yapıyorlar. Büyük kupon veriyorsun, büyük kupon veriyorsun diye. Bence yüz kırk, yüz kırk dört lira, yüz kırk lira, yüz otuz lira çok büyük kupon da değil arkadaşlar. Ben hep kupon olarak vermiyorum size. Bunu da buradan defalarca bastırarak söyledim. Ben size analiz yapıyorum. Beğendiğim safkanları çoğu zaman parasını bile hesaplamıyorum. Yani ben bu safkanları beğeniyorum. Altılıyı siz kuracaksınız, siz yazacaksınız dercesine veriyorum ama bazı arkadaşlarımız eleştiri yapıyor. O arkadaşlarımıza özel de ufak altılı veriyorum. Beni eleştirdikleri halde ben onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ufak altılı ganyan analizimde şu şekilde olacak. İlk ayakta on bir numaralı Karacalar, olmazsa olmaz safkanımız. yedi numaralı Hadi Gel, iki numaralı Bal Banu, üç numaralı Kumrala'da ve bir numaralı Big Boss. Ayırmadan yazacağım arkadaşlar. Altılı ganyanın ikinci ayağında beş numaralı Zafir, dört numaralı Turaç Bey, yine sekiz numaralı Çiğ Tanesi, yedi numaralı Çavdar Güzeli, on iki numaralı Ünlü Yar, isimli safkanlar yeterli olacaktır. Buradan bir safkan çaldım. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında beş numaralı Bora Bey, bir numaralı Goben, yedi numaralı Prens Kora üçlüsü yeterli olacaktır. Burada da altılıları dörtte bir oranında küçültmüş olduk. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yedi numaralı Ravello Barış Kurdu idaresinde benim banko safkanım olacaktır. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında yedi numaralı Hitit Kız, üç numaralı Kahraman Kan ve bir numaralı Edlos isimli safkanlara yer veriyorum. Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağında ben yedi numaralı Morning Son, yine on dört numaralı Think Pink, evet arkadaşlar bir numaralı Nikran ve bir numara şey beş numaralı Nikran ve bir numaralı Caliente'de, yani bütçe durumumuza göre küçük oynuyorsak yedi on dört beş geçebiliriz. Biraz daha geniş oynuyorsak yedi on dört beş bir şeklinde burayı zorlayabiliriz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yedili plasede yine tavsiyem dördüncü koşu üzerinde olacak. Dördüncü koşu çok da kolay bir yarış değil. Öncelikle onu ifade edeyim yarışsever arkadaşlarıma. Ama takibimdeki bir isim var. on numaralı Rotterdam. Özellikle çok beğenimi kazandı son yarışlarında. Ben burada on numaralı Rotterdam, iki numaralı Oğlum Çelik isimli safkanları aslında yeterli buluyorum. İki safkan vereceğim. Yine yedili plaselerimizin beşinci ayağında yedi numaralı evet Ravello Bankomuz olacaktır arkadaşlar. Yine yedili plasemizin son ayağında da yedi numaralı Morning Song isimli safkanı yine banko isim olarak değerlendirebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bugün kanalımıza abone olun, kanalımıza destek verin sevgili yarışseverler. Bu kanal hepimizin, bu kanal at yarışı camiasının kanalı. Sizler kanalımıza destek verirseniz ben de sizler için elimden geleni her zaman yapacağım. Her zaman yanınızda olacağım arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.